Herkese merhabalar. Bugün çok farklı, çok hayati bir konuyla karşınızdayım. Evet, nefes anlatacağım size. Burnumuzun ucundaki sağlık. Evet, gerçekten burnumuzun ucunda çok kıymetli bir sağlık şeyi var. Mucizesi var ve pek çoğumuz ondan faydalanmıyor maalesef. İşte elimden geldiğince yalın bir dille ve iyi nefes almanın beyinle nasıl ilişkisi olduğunu, çünkü ben bir nöroloğum sonuçta, bunlardan bahsediyor olacağım. Evet, nefes aslında herkes zannediyor ki ben zaten nefes alıyorum, hani nefes almıyor değilim ki, niye bu kadar önemli mi? Evet, önemli. Neden? Çünkü 30 gün yiyip içmeden durabiliyoruz. Yani günlerce susuz kalabiliyoruz ama 3 dakikadan fazla nefessiz kaldığımız zaman ne oluyor? Beynimiz, diğer organlarımız ama en önemlisi beynimiz ve geri dönüşümsüz olarak hasar alıyor. O yüzden çok önemli nefes. Aslında Doğu dillerinde çok çok uzun yıllardır var ve onlar nefese ruh diyorlar. O kadar önemsiyorlar. Yani bir ilk nefesle geliyoruz, son nefesle gidiyoruz ve onlar diyorlar ki evet ilk nefeste hani ruh üfleniyor, sonra son nefeste de gidiyor. Evet, ben küçük de bir sunum hazırladım. Neden nefes bu kadar önemli? Neden hepimiz doğru nefes almalıyız? Onunla ilgili küçük de bir sunum hazırladım sizlere. Onu da oldukça yalın bir dille yapmaya çalıştım. Evet, çok çok sayıda insan yanlış nefes alıyor. Neden yanlış nefes alıyor? Çünkü ilk 2 yıl bütün çocuklar doğru nefes alıyorlar. Ama zaman içinde, zaman içinde böyle farklı duyguların hem iyi hem kötü, hem olumlu hem olumsuz duygular ortaya çıktıkça nefesimizi tutuyoruz. Ve sonrasında da bu bütün yaşamımızın bir parçası olup gidiyor bu yanlış nefesler. Evet, nefes aynı zamanda köprü görevi de görüyor. Yine Doğu dillerinde diyorlar ki beden ve zihin arasında bir köprüdür. Yani nefesinizi güzel aldığınız zaman beyin ve bedeniniz onlar eşitlenirler. Birbirlerinden kopup gitmezler. Çok zaman bir yerde oturuyoruz. Pek çoğumuz için geçerli. Bedenimiz orada ama zihin almış başını gitmiş. Yıllar öncesine veya yıllar sonrasına veya 10 dakika sonrasına ve bu zihni o kadar yoruyor ki ama güzel nefesler, sağlıklı nefesler aldığımız zaman, bu köprüyü kurduğumuz zaman hem bedenimiz hem zihnimiz şifalanıyor.
Evet, doğru nefes almıyoruz. İnsanların neredeyse %70'i, bu bilimsel olarak gösterilmiş bir şey, yanlış nefes alıyor maalesef. Biz buna disfonksiyonel nefes diyoruz. Biraz önce dediğim gibi duyguların tutulması, postür bozukluğu, burundaki bozukluklar, bazen çene yapısındaki bozukluklar bu yanlış nefese neden oluyor. Peki doğru nefes nasıl olmalı? Ondan bahsedelim. Nefes yolumuz var. Burundan başlıyor, bazen ağızdan ve akciğerlerin en küçük birimine kadar gidiyor. İşte önce burundan geçiyor, yutak, farenks dediğimiz gırtlak, nefes borusu ve aşağı doğru bronşlar, iki akciğerimize, bronşlardan sonra bronşiyoller ve en küçük olan, akciğerin en küçük birimi olan alveoller. Bunlar 400 ila 500 milyon tane ama biz dediğim gibi bunların pek çoğunu kullanamıyoruz. Çünkü hep yanlış nefes alıyoruz ve onu otomatiğe bağlıyoruz. O da uzun vadede bize hastalık olarak dönüyor. Evet, en küçük birimi alveoller dedik. Oldukça küçücük bir yapı, gördüğünüz gibi üzüm salkımı şeklinde ve onların etrafında damarlar var. İşte temiz kan, yani temiz kan dediğimiz oksijenli kan alıyor. Alveoller temiz kanı bırakıyorlar ve sonra karbondioksitli kanı da alıp yine solukla atıyoruz. Peki ne kadar nefes alıyoruz? Aslında normalde günde 22 bine yakın nefes alıyoruz. Çok çok yüksek bir oran bu sayı ve eğer yanlış yapıyorsak 22 bin kez yanlış yapmış oluyoruz. O bile çok kıymetli. Ortalama günde 15 dakikada 15 ila 18 kere alıyoruz ama bunu ne kadar azaltırsak, yani mümkünse 8-10 dakikada ne kadar azaltırsak o kadar ömrümüz uzuyor. En basit şekilde öyle söyleyeyim. Her nefes alıp verme, yani her nefeste 10-12 bin litre hava içimize giriyor. Oksijenli hava. Sonrasında da karbondioksitli hava çıkıyor. Ama sadece karbondioksit mi çıkıyor? Hayır. Karbondioksitle beraber 3000'in üzerinde atık maddede akciğerlerimizden solunum yoluyla atmış oluyoruz. Peki, akciğerlerimizin ana yapısını ana hatlarıyla böyle özetledikten sonra doğru nefes nasıl olmalı ondan bahsedelim. Belli başlı kuralları var tabii. Bir kere burundan olmalı. Neden? Çünkü birkaç nedeni var bunun. Birincisi burun deliklerimiz içinde kıllar var ve o kıllar soluduğumuz havadaki mikropları, toksinleri yakalıyor ve onları öldürüyor. Onların akciğere gitmesini engelliyor. İkincisi beynimizdeki solunum merkezini uyarıyor. Orada reseptörler var ve onlar beynimizdeki solunum reseptörlerini uyarıyor dediğim gibi.
Başka bir neden ısıtıyor. Aldığımız havayı ısıtıyor ve daha güvenli bir şekilde akciğere gidiyor. Yine küçük olduğu için, ağzımıza göre burun deliklerimiz daha küçük olduğu için negatif basınç etkisiyle akciğerlere daha fazla oksijen çekilmiş oluyor. Bunlar çok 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 önemli şeyler. Yine son olarak nitrik oksit salgılanmasını sağlıyor burnun arkasındaki hemen sinüslerden. Bunlar da çok kıymetli. Ağızdan alınması neden yanlış? Burada gördüğünüz gibi uzun vadede ağızdan alındığı zaman çene yapısı, mandibula dediğimiz çene yapısı geriye doğru gidiyor ve o da uzun vadede işitme kaybı, koku alma güçlüğü, ağızdaki yaralar, ağız hijyeninde bozulma, diş çürümelerine hem de estetik olarak görünümün çirkin olmasına neden oluyor. Yani mümkün olduğunca mutlaka ve mutlaka burundan nefes almamız lazım. Peki kaç tip nefes var? 3 tip nefes olduğu söyleniyor. Eğer akciğerimizi böyle bir huni gibi düşünürsek en üstteki, biz bunlara köprücük kemiği diyoruz, yani klavikula diyoruz, köprücük kemikliği. Hemen o kısımdan nefes almak var ve o genelde panik halinde veya çok stresli, çok korktuğumuz anda aldığımız nefes, klavikula nefesi ve çok hani sağlıksız bir nefes. İkinci nefes göğüs nefesi dediğimiz sadece akciğerlerle aldığımız nefes. Üçüncü nefes de diyafram nefesi dediğimiz şey. Evet, diyafram çok önemli bir yapı. Diyafram, yani zaten nefesin %70-80'i de rol alan kas diyafram ve bir solunum kası aslında diyafram. Nasıl oluyor? Biz akciğerlerimiz, yani ona vital volüm deniyor, İyice doldurduğumuz zaman oksijenle böyle bol bol diyafram aşağı doğru. Aslında yani kastettiğimiz bu diyafram nefesi. Akciğerlerimizi çok sağlıklı bir şekilde nefes aldığımız zaman diyafram aşağı doğru 7-8 santim aşağı doğru gidiyor. Bu da neye neden oluyor? Hem akciğerde, yani her 1 santim 300-400 cc daha fazla oksijen almamız demek. Artı diyafram aşağıya doğru gittiği zaman hem karın içi organlarına hem de pelvisteki kalça boşluğu içindeki organlara masaj yapıyor. Bu çok kıymetli bir şey. Her nefeste oradaki organlarda masajlanmış oluyor. Başka türlü bir şeyleri yok onların. Kendi kendilerine hareketleri yok biliyorsunuz. O açıdan çok önemli.
Yine eğer ki klavikula veya işte göğüs nefesi aldığımız zaman bu diyafram dışında yardımcı solunum kasları vardır. Hem göğsümüzün ön tarafında hem arka tarafında. Eğer diyaframın efektif olarak kullanmazsak onlar devreye giriyor ve onların sürekli olarak kullanıyor olması çok fazla ağrıya, sırt ağrılarına, bel ağrılarına, omuz ağrılarına neden oluyor. Bu da oldukça zararlı, uzun vadede bize hastalık olarak sürekli kronik hastalıklar, kronik ağrılar olarak dönecek bir şey. Solunum ne peki? Trilyonlarca hücreden oluşuyoruz bildiğiniz gibi. En son yayında 38 trilyon ortalama olduğu düşünülüyor. Her bir hücremizin de yakıta ihtiyacı var. Hepsi çünkü muhteşem bir motor yani olarak düşünelim. Glikozla bu oksijen, çünkü oksijen kana karıştığı zaman hemoglobin tarafından, hemoglobin adında bir al yuvarlarımızda bulunan bir protein tarafından yakalanıyor ve hücrelere götürülüyor. Hücrelerde de o glikozla birleşip bize ATP dediğimiz yakıtı, yani hücrelerimizin ana yakıtı. Biz buna solunum diyoruz. Nefesle solunum aynı şey değil. Solunum daha, yani solunum kimyasal, nefes ise mekanik bir olay. Evet. Peki ben bir nöroloğum, neden nefesle bu kadar ilgileniyorum? Bir kere kendi günlük hayatımda nefes egzersizlerimi aldıktan sonra, ki bu da yoga eğitimleri sonrasında oldu. Hakikaten çok kıymetli. Çünkü yoga eğitiminde pranayama nefesi vardır ve normalde herkes zaten otomatik olarak nefes alıyor. Ama yogada bu nefes eğitimleri verilir. Bu yaşam enerjisi anlamındadır. Onu aldıktan sonra kronik ağrılarımın geçtiğini, zihnimin daha berrak, daha dingin olduğumu, uykularım düzene girdiğini fark edince biz hekimlerde şöyle bir şey vardır. Kendimize iyi bir şey iyi geldi mi mutlaka başkaları da bunu yapsın isteriz. Özellikle yakınlarımız, hastalarımıza mutlaka bunu paylaşmak isteriz. Benim de nefesle ilişkim bu şekilde oldu gerçekten. O yüzden size de anlatmak istedim. Evet, nefesle zihin arasında, beyin arasında ilişki var mı? Elbette var. Çünkü insana ait her şeyin beyinde bir temsili var ve nefesin de beyinde bir temsili var. Beynin tam arka kısmında, beyin sapı dediğimiz yerde bir nefes merkezi var. Oldukça kompleks bir nefes merkezi ve o nefes merkezinin de locus coeruleus dediğimiz yine hemen o merkeze yakın, nefes merkezlerine yakın ve beynin hemen hemen bütün adrenalini sağlayan, ki adrenalin biliyorsunuz oldukça önemli bir nörotransmitter beyinde. Bütün hücrelerin alarmda olmasını sağlayan bir nörotransmitter. Tabii ki dozunda olacak ama fazla olduğu zaman kesinlikle hem beynimize hem de bedenimize zarar verir. Her dakika panik halindesiniz, korku halindesiniz, stres halindesiniz demektir. Eğer locus coeruleus'tan fazlaca şey salgılanırsa adrenalin. İşte bu güzel nefeslerle, aldığımız eğitimlerle, nefes eğitimleriyle o locus coeruleus'un da sakinleşip daha az adrenalin, daha sakin olmamızı sağlıyor. Bunu da bilimsel çalışmalarla gösterilmiş bir şey. Ayrıca yine bu locus coeruleus'un Alzheimer patolojisinin ilk başladığı beyin bölgesi olduğunu da söylememde fayda var. Çünkü sürekli uzun süreli stres, uzun süreli panik atak, uzun süreli depresyon oradaki locus coeruleus'u çok fazla aktive ediyor ve gerçekten de o anormal proteinler, o Alzheimer'daki anormal proteinler burada başlıyor. Sonra bütün beyne yayılıyor tabii. Eğer güzel nefesler, sağlıklı nefesler aldığımız zaman da biz burayı sakinleştirmiş oluyoruz. Ama sadece Alzheimer'da mı? Değil. Beyindeki bütün bu nöroinflamasyonla giden bütün hastalıklarda, başta işte Alzheimer ve Parkinson olmak üzere pek çok hastalıkta bu locus coeruleus'un yıpranmasının, yani dejenerasyonunun çok büyük önemi var. O yüzden de yine nefes oldukça kıymetli. Evet, nasıl nefesler alacağız peki? Çok sayıda nefes tipi var. Her yerde nefes işte koçları, nefes eğitim veren kişiler var. Yani şahsi fikrim mutlaka bunu bir doktorun ya da bir fizyoterapist, yani fizyoterapist bir arkadaşın vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birkaç tane kendimin tanık olduğu, yani böyle yanlış nefes teknikleri öğretilerek insanların epilepsi nöbeti geçirdiğini kendim gördüm. Hakikaten çok önemli, bu uzman kişiler tarafından yapılması lazım. İlk başlayanlar için bu kutu nefesi dediğimiz işte 4-4-4 ya da 5-5-5, yani 4'e kadar sayıp nefes alıyorsunuz, 4'e kadar tutuyorsunuz, 4'e kadar veriyorsunuz, sonra tekrar 4'e kadar tutuyorsunuz. Bu olabilir ilk başlayanlar için. İşte zaman içinde iki elinizin işaret ve orta parmağınızı tam iki kaşınızın arasına koyup baş parmağınızı bir burun deliğinizi kapatıp, bunun da en önemli amaçlarından biri burun deliklerini açmak. Çünkü herkeste bir burun deliği daha dominant, daha baskın yani.
Ama bu egzersizlerle her iki burun deliğinde rahatça açmış olacaksınız. Eğer ki böyle bir şey yaşadığınızı düşünüyorsunuz, aa benimki tıkalı zaten yıllardır, kesinlikle pes etmeyin. Sürekli bu gösterdiğim ya bu şekilde ya bu şekilde düzenli olarak yapıp her iki burun deliğinizi de açmaya çalışın. Eğer ki yine de olmuyorsa mutlaka bir kulak burun boğaz uzmanına danışın. Hakikaten her iki burun deliğinde açılması çok çok önemli. Yine burada resimde de gördüğünüz gibi yani nefes alıp verirken mümkünse bu hani halk arasında kaburga denen bizim kot dediğimiz onları açmak için kollarınızı yukarıya kaldırıp böyle derin nefesler alıp sonra işte bırakabilirsiniz. Yine arkaya doğru, yani çok sayıda nefes tipi var. Sırf bu nefes egzersizleri için ayrı bir video çekeceğim ama burada nefes, beyin, beden, zihin nasıl bir araya geliyor ve nasıl bizim sağlıklı ve mutlu ve huzurlu olmamıza yardımcı oluyor. Onu anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Güzel nefesli günler diliyorum.